Ve yine Kastamonu milletvekilimiz Halil Ulugay Bey'le de e, ciddi mesailer e, burada harcandı. Ben e, hasreten kendilerine e, çok teşekkür ediyorum bu emekleri için. Yine tabii imza sahibi diğer Adalet Komisyonu, Anayasa Komisyonu ve diğer milletvekillerimiz, hukukçu milletvekillerimiz de bu süreçte ciddi e, katkılar sağladılar. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bilindiği üzere AK Parti olarak iki bin ikiden bu yana reform niteliğinde birçok önemli düzenlemeyi hayata geçirdik. Her konuda gerek aksayan yönlerin iyileştirilmesi, gerekse de sistemin daha hızlı, etkin, sonuç verici çalıştırılabilmesi amacıyla da birçok kanun teklifimizi hayata geçirmiştik. Bu kapsamda da ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun ile bazı kanunlardaki değişiklik teklifimizi de bugün itibariyle onuncu yargı paketi şekliyle beraber sunmuş bulunuyoruz. Katılımcı bir anlayışla uygulayıcı hakim ve özellikle uygulamada bulunan, yerelde görev yapan hakim ve savcılarımızın, baro temsilcilerinin, akademisyenlerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileriyle birçok paydaşımızla beraber uzun zamandır çalışmalar yürütüyoruz. Tabii yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan dördüncü Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde de Türkiye Yüzyılı, adaletin yüzyılı hedefi doğrultusunda hukukun üstünlüğünü esas alan gecikmeyen ve öngörülebilir bir adalet sistemi anlayışıyla da önümüzdeki günlerde bu kanun teklifimiz bir başlangıç, devam edeceğiz. Ee, özellikle Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç Bey'e, bakan yardımcılarımıza ve buradaki genel müdürlerimize hasreten ben teşekkür ediyorum. Her bir başlıkta e, metinler halinde bir havuzda toplanmak suretiyle birçok madde değişikliğini şu anda e, devam ettiriyoruz. Önümüzdeki günlerde de inşallah onlardan oluşacak e, farklı e, paketleri de yine gündemde sizlerle paylaşacağız. Önceki reform belgelerinin devamı ve tamamlayıcısı durumunda olan iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz dönemini kapsayan beş amaç, kırk beş hedef ve iki yüz altmış dört faaliyetin yer aldığı yeni reform strateji belgesiyle yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığının daha da güçlendirilmesi, hukuki güvenliğin kuvvetlendirilmesi, yargılamaların makul sürede tamamlanması, çözüm merkezli ve öngörülebilir bir adalet sisteminin oluşturulması, yargılama usullerinin sadeleştirerek verimliliğinin artırılması, yargıya ilişkin güven ve memnuniyetin yükseltilmesi, onarıcı ve telafi edici adalet uygulamalarının yaygınlaştırılması, ceza adalet sisteminin etkinlik ve caydırıcılığının tahkim edilmesi de yine kanun tekliflerimizde hedeflenmişti. <clears throat> Dördüncü Yargı Reform Strateji Belgesi esas alınarak hazırlanan bu kanun teklifiyle doğrudan insan hayatına dokunan düzenlemelerin Yanında e, suç ve ceza adaletinin sağlanmasıyla beraber özellikle mahkum ıslahı noktasında iyi hal durumunun güçlendirilmesi ve mahkumun e, cezaevi koşulları içerisindeki disiplin kurallarına, oradaki mesleki eğitimlere uyumu ve e, koşullu salıverilme e, hükümleri kapsamı içerisinde idari ve gözlem kurulları kapsamındaki olumlu e, süreci de e, biz burada desteklemek e, istiyoruz. Bu kapsam içerisinde e, biz e, neler e, yaptık, e, maddeleri e, burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Teklifimizde dokuz farklı kanunda değişiklik veya düzenleme e, getiriyoruz. Toplam otuz maddeden oluşuyor yürütme ve yürürlük maddesiyle beraber. Özellikle infaz adaletinin sağlanması hususu başta olmak üzere suç işlenmesinin önlenmesi, caydırıcılığın sağlanması, şiddet suç, suçları ve trafik düzenini bozan eylemlerle daha etkin mücadele edilmesi ve toplumumuzun, kişilerin trafikteki can ve mal e, güvenliğinin sağlanması ile toplumsal huzurunda güçlendirilmesini amaç ediniyoruz. Peki neler var? Ee, öncelikli olarak e, maddelerimizin birinde hükümlerin bir yıllık denetimli serbestlikten faydalanabilmesi için koşullu salıverilme tarihine kadar ceza infaz kurumunda geçirilmesi gereken sürenin en az onda birini mutlaka ceza infaz kurumunda geçirilmesi sağlanmak e, istiyoruz, sağlamak istiyoruz. Düzenleme ile hükümlerin aldıklarıyla ceza ile orantılı olarak belirli bir süre ceza infaz kurumunda geçirmeleri sağlanarak cezanın etkinliğini daha da artırmayı hedefliyoruz. Ee, burada e, bir yıllık maktu denetimli serbestlik süresi bakımından da bir değişiklik öngörmüyoruz. Bu devam ediyor. Bununla birlikte cezası az olan kamuoyunda vatandaşlarımız nezdinde yatarı olmayan şeklinde ifade edilen durumlarda da özellikle toplumsal suçlarda infial uyandıran iki yılın altındaki cezalara da bir yıllık denetimli serbestlik dönemi içerisindeki dönemin beş günden e, aş, aşağı olmamak üzere onda birinin de ceza infaz kurumunda geçirilmesini e, burada öngörüyoruz. Cezanın ıslah ve önleyici amacını da burada sağlamak istiyoruz. Diğer bir maddede ikinci kez mükerrirlerin koşullu salıverilmeden faydalanabilmesine de imkan getiriyoruz. Teklifimizle yine iyi hal durumunun ve koşullu salıverilme şartlarının güçlendirilmesi ve uygulama etkinliğinin de artırılmasını arzu ediyoruz. Teklifimizde haklarında İkinci defa tekerrür hükümlerinin uygulanmasına karar verilen hükümlülerin dış dünyaya uyum sağlamaları ve rehabilite edilerek yeniden suç işlemler, işlemelerinin önüne geçilmesi amacıyla e, dörtte üçlük koşullu salıverilme şartları içerisinde dörtte üçlük, üç bölü dördün iyi halli olarak infaz edilmeleri durumunda koşullu salıverilme hükümlerinden faydalanmasını e, burada öneriyoruz. Toplamda bu kapsam içerisinde şu anda cezaevlerimizde e, on dokuz bin sekiz yüz civarında da bir e, mahkumun bulunduğunu da ifade etmek isterim. Özel infaz usullerinin kapsamı da genişletiyoruz değerli arkadaşlar. Teklifimizde çocukların ve kadınların lehine olacak şekilde penoloji yani iyileştirme bilimine uygun olarak özel infaz usullerinde kapsamını burada genişletiyoruz. Özellikle hafta sonu veya geceleyin infaz usulünün kapsamını kasten işlenen suçlarda bir yıl altı aydan üç yıla çıkarıyoruz. Taksirle öldürme suçu hariç taksirle işlenen suçlarda da e, bu süreyi üç yıldan beş yıla e, çıkarıyoruz. Diğer yandan konutta infaz usulünün kapsamında genişletiyoruz. Kadın, çocuk veya altmış beş yaşını bitirmiş kişiler bakımından bu süreyi bir yıldan üç yıla çıkarıyoruz. yetmiş yaşını bitirmiş kişiler bakımından iki yıldan dört yıla çıkarıyoruz. yetmiş beş yaşını bitirmiş kişiler bakımından dört yıldan beş yıla çıkarıyoruz. Ayrıca seksen yaşını bitirmiş kişiler bakımından altı yıl hapis cezasının konutta infazına karar verilme, verilebilmesine imkan tanıyoruz. Yine hastalık ve engellilik nedeniyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası hariç olmak üzere diğer hapis cezalarında adli tıp kurumu raporuna göre cezaevi koşullarında bakımını tek başına sürdüremeyecek olan mahkumlarla ilgili de e, daha insani koşullarda sağlık ve tedavi süreçlerinin olumlu yürütülmesi için konutta infaz şartlarını da getiriyoruz. Doğum nedeniyle üç yıl yerine beş yıl hapis cezasının konutta infazına karar verilmesi imkanı da burada teklifimizde yer vermiş oluyoruz.